Merhaba arkadaşlar. Ben oyun dostlarından Can. Bugün Game Developer Tycoon oynayacağım. Ya da her neyse işte. Starting Game. Evet, daha önce hiç oynamadım ama deneyeceğim. Ha, oyun firması açacağız işte. Company name. Oyun dostları ne diyeyim? <laughs> Anonim şirket. Aynen olabilir. Tamam. <laughs> Tamam. Tipim nasıl olsun? Böyle olsun. Evet, tişört. Yani mavi olsun. Main menü için ESC yapalım. Ha, company kullanıyor, garajdasın diyor. Falan filan. Close this click up the action menu. Tamam, develop new game. Geç buraları. Game 1. Ne yapsak? Ya da şey, yok oluş diyecektim mi? Ne desem? Dostluk mu desem? <laughs> Ya diyelim böyle işte. Topic. Enter. Simülasyon. Platform. Bilgisayar olsa. Bu arada Berkee açılı. Berke'yi çağırsam mı? Çağırmasam mı? Neyse, onun da şey gözüktü Skype'ı. Çok yani. Bir de Berkee arıyor. Alo.
Alo.
Kanka videon yakıyor şimdi gördüm.
Ben şu an
Ne?
video ortasındayım.
Neredesin?
Video ortasındayım diyorum.
Ha. Tamam devam et sen.
Game Developer Tycoon oynuyor. Story. Bunu düşük tutalım. Has now started. Slender Co-op çekecektim de arkadaşımla kanala koyacaktım ya. Ama çalışmadı ya. Hamachi'den.
Şu an video çekiyorsun değil mi?
Evet.
Tamam devam et.
Artificial Intelligence şey mi? Yapay zeka mı? Tabi bilmiyorsun.
Yok. Oyunu bilmiyorum.
Hayatına doymamış ya.
Ben de PES 2014 inceleme çektim.
İyi, aferin. Ben bir de şey yükledim demin. Neydi la? Neydi ha?
Tamam sen devam et oğlum videona.
Minecraft'ta top yapmıştım. İyi. Kapama ya, yalnız süt çekiyor. <laughs>
Tamam sen devam et videona.
Sesi iyi, tamam.
Ben senin videonu izleyeceğim.
İyi izle. Videonun ortasına girdi ya. <laughs>
Ya tamam sen devam et oğlum oyuna Allah.
Tamam ya, şu bug'ları bitireydi iyiydi ya.
Tamam tamam sus.
Ya oğlum ne diyorsun videonun? Neyse.
Oğlum tamam videona devam et diyorum hadi.
Ediyorum.
Tamam et.
Allah'ım ya.
Sustum ben.
Sus. Tamam, new combo. İyi. İyi, çok iyi. Çok iyi. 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 Çok satabilir bu an, söyleyeyim. Ay. Release game. Tamam, puanlara bakalım. 6 mı? 7 8 6 7 8 8. İyi. Kötü değil. Oyun Dostları Anonim Şirketi <laughs> Oyun Dostları Anonim Şirketi dedim. Oyun falan yapısı bu oyunda işte Berkee. Berkee sana diyor.
Tamam oğlum ya. Videona devam et bak benimle uğraşma.
<laughs>
Bana bak.
Bu da görüntüyü şey yapıyorsun.
Vallahi.
Fans 18 fanım var. 4. ay 1. hafta 53 kan var. Çok satıyor oğlum bu. Vay. Hayvan gibi satıyor. Satış rekorları kırmış. 51 fanım, 58 fanım var. 66 fanım oldu. Oğlum çok satıyorum. 72 fanım oldu. 75. 78 hala satıyorum ya. Evet. Satıldı. Yani şey kalktı. Piyasadan kalktı oyunum. Bayağı bir sattı yani. Paraya bak.
Ben de yeni bir seriye başlayacağım kanka.
Videonun ortasında söylüyorsun. Duyuruyorsun yani.
Ya duysun. <laughs> Şimdi 2014.
Ben daha şey Hexxit çekeceğim. Yalnız çekeceğim ama. Başaramadık seninle. Research yapalım. Tamam.
Tamam, tek tek oldu.
Kuleleri deşeceğim. New topic. Sci-fi ne ya? <laughs> Fantastic Pirate. Racing diyelim. Custom Game Engine. Niye olmuyor? Neyse yapsın. Commodore. <laughs> Commodore 64. Bir an önce büyüyesi geliyor insan. 80 fanım var dostum. Şu arabaya binebiliyor mu? <laughs> Yeni oyun yapalım. Ne diyek? <coughs>
Can sen ne oynuyorsun şu an?
Game Developer Tycoon diye bir şey.
Çok açıklayıcı oldu.
Oyunun adı ne olsun? Sen bir boktan anlamıyorsun.
Oyunun amacı ne işte, ne yap?
Ya oyun yaratıyorsun, zenginleşiyorsun. Firma açıyorsun. Simülasyon. Platform. Bunu alırım. Adı ne olsun? Hızlı. <laughs> Hızlı ve mübarek. Yapıyoruz. 2D grafik test test. Tamam, start development. 30K gitti hızlı ve mübarek. Gameplay. Bu iyi. Story'yi 0 yap. Nintendo. Ha. Vallahi hiçbir şey anlamıyorum şu an. 4 hata var ya. Grafikler süper olsun. Sesleri düşür. Dünya deseni süper olsun. Bug'ları hallet. Biraz bekleyip bir şey gelsin. Neyse bırak ya, bitir.
Happy birthday to you.
Yeni rekor kırmış. Bu daha çok satacak gibime geliyor. 80 fanla devam ediyorum. 4 mü? Sen kime 4 veriyorsun? 1 gördüm orada. Oh 4. 1 olmasın. Bu da 4 ya. Hepsi 4 verdi. Çok kötü sattı bak. Fanlar düşecek, izleyin. Aa, Nintendo çıktı. 1K mı?
2K sattı. 4K. 5K. Green Heart Ace Can. Thank you. Game has us. Eski. Oyunu bitirdin mi?
Ne oyun?
Bitirtme. Demo çıkmasın. Find contract world. Hay demin şey teşekkürler falan dedi de.
Bana
Ya yok bırak. <laughs> Mirkonoft. <laughs> Evet 7K, 71K, 72. Fanlarım gidiyor, 74 fana düştü. 73. 72. Al işte. Şu satışı bitsin de. Bitti. Game History. 7.25 almış. 31K yapım aşaması. 127K getirmiş. 80 fan getirmiş. Hızlı ve mübarek 4 almış. 54 şey yapmış. Harcatmış. 57 getirmiş. Bu da iyi yani. Bu da iyi, tamam. Biraz bekledikçe şu şey ilerliyor. Zaman ilerliyor. Mesela ama buradayken ilerlemiyor.
Cezası düşük bir şey bu. Çabuk yetiştir oğlum. Yetiştir oğlum. Yetiştir oğlum. Yetiştir. Haydi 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 haydi. Oh. Ne gülüyorsun oğlum?
<laughs> Diyeceğim de.
Research. Custom Game Engine. Fantasy. Yap burada. <coughs> Research'den ne topic? Bir saniye. Ah, mikrofonu şey yaptım. Develop new game. Game'in adı ne olsun? Güzel oyunun türü. Fantasy. Neydi? Ne olsun? Adventure olsun. Nintendo'ya çıkaracağım. Aa, lisans parası. Neyse. Ne diyeyim? Adventure yani neydi ya? Macera. Ne diyeyim? <laughs> Ne diyeyim adına? Macera. Tamam. 2D graphics. Story. Gameplay'e düşür. Yapay zeka buna pek gerek yok. Tamam böyle.
Kaç dakika olmuş bir bakayım. 18 dakika olmuş. Neydi? Ha. Seslere gerek yok. Grafiklere gerek yok. Berkee. Alo. Berkee. La. Evet, devam ediyorum. Neyse. Alo Games Community tut tut tut. Bitirelim. Of, rekor kırdı la çocuk. <laughs> Bu çok satacak. Umarım yani. Evet, 8 7. Haydi haydi. 6 mı? 6. Neyse, Star Games'i sevdim ben. Bakalım kaç satacak. Evet, borcu kapattık. <laughs> Belli oldu. Hatta üstüne geliyor, üstüne. Üstüne geliyor. Fanlarım bayağı arttı. Evet, bir dakika olmuş. Bu satışa sona ersin. Bitireyim videoyu. Zaten bir kısmı daha keseceğim. Kesmem lazım yani.
Bu arada yavaşlamaya başladı. Bu ne demek? Hafıza dolu demek. Tamam hadi haydi. Tamam bitmiş. Abone olmayı unutmayın. Ya. Abone olmayı unutmayın. Kapatıyorum. Hadi kapattım.